Ama inşallah devam eden ve hazırlıkları süren yeni projelerle İstanbul'u çok daha ileriye taşıyacağız. Ben Sayın Başkanıma söylüyorum. Cesur olacaksın diyorum. Eğer cesur olmazsan biz bu işi başaramayız. Ve cesur olmamız gerekenlerden bir tanesi, bak bugün burada yine söylüyorum. Bir, Taksim'deki Gezi Parkı. Oraya o tarihi eseri inşa edeceğiz. Tarihi eseri inşa edeceğiz. Eğer tarihimize sahip çıkacaksak orada tarihi bir eser vardı. O tarihi eseri oraya yeniden kurduracağız ve adı bunun ister tarih müzesi olur, ister şehir müzesi olur. Bunu orada yapmamız lazım. İçeriği hakkında çok ilginç bilgilerimiz var. Geçenlerde Nabi hocamızla da biraz onları dertleştik. Ve bunun içinde hani şu anda dünyada birçok şeyler konuşuluyor, ediliyor ya. İşte yok bilmem Almanya'dakiler bir şeyler söylüyor. Onlara bir köşe yaparız orada. Evet. Ve o köşede onların neler yaptığını dünyaya tanıtırız. Fransızlara bir köşe yaparız. Onları da orada tanıtırız. Amerikalılara yaparız, onları da orada tanıtırız. Ya dünya hepsini tanısın. Nerede neler yapmışlar. Hepsini görelim. Ama bu millete iftira atanlar, ha, bu milleti de orada görsün. Çünkü bizim tarihimiz kara tarih değil, ak tarihtir. Bunu görsün. Bir diğeri Maksem. Maksem'in olduğu yere de inşallah Taksim Meydanı'nın ihtiyacı var. Orada bir Salatin Camii oraya yerleşmesi lazım. Bunların projesi filan her şey hazır. Bir diğeri de A K M. A K M ile ilgili de ön hazırlıklar, proje, her şey var. Daha güzel de yapılabilir. Arkada devasa bir yer var ve oraya gerçekten dev bir opera binasını da oraya yerleştirmek suretiyle ha, bizim bak sanat anlayışımız bu. Bunu da görün demek lazım.
Şu andaki bina zaten depreme dayanıklı değil. O yönden sıkıntısı var. Gitti gider. Ve Gümüşsuyu'ndan çıkarken araçlar yerin altına girecek. Mete Caddesi, Mete Caddesi'nden de Taşkışla'nın oradan çıkacak. Tamamen Taksim Meydanı böylece yayalaştırılmış olacak. Böyle güzel bir meydana bizim ihtiyacımız yok mu? Var. Taksim Meydanı'nı bu hale getirmemiz lazım. Onun için de cesaret. Kültür Bakanımız burada, Belediye Başkanımız burada, Cumhurbaşkanı olarak ben de buradayım. Başbakanımız zaten o da evet dedi. Adım atacağız, bir an önce yürüyeceğiz. Şunlar şöyle demiş, bunlar böyle. Bırakın, millet olarak millet ne diyor biz ona bakalım.